Hani milyonlarca izlenen bir yayıncıyla, milyonlarca izlenen bir YouTuber'la iş yap, videoya çıkmak artı puandır. Olacak bunlar. Olacak yani. Ben de o sırada hala saf saf diyeceğim ki hani gerçekten hani bunu gururla söyleyebilirim. Döneklik yapmayan, dik duran, bütün linçlere rağmen, yediği laflara rağmen sonunda da haklı çıkan ama tabii ki kimsenin özü, çok affedersiniz siklemediği, Instagram sayfalarının ya da YouTuber'ların paylaşmadığı. Hala benim YouTube'umda şey diyor. Bir dönem bir diğer yayıncıyla tartıştığımda o haklı, sen şundan haksızsın, Kılıçdaroğlu şundan aday olmamalı, kazanamaz. Videolar hala duruyor ama geldiğimiz nokta bu. Ben hala bunları yaşayan biri olarak şey diyeceğim. İşte belki bir gün Mansur Başkan gelir, belki işte e, Ekrem Başkan gelir de Cities Skylines oynarız. Çünkü benim bir siyasiyle maksimum yapabileceğim proje o.